Həkim deyir ki, anesteziya, çünki doktor mənim bədənim çox zəifdir. O dərmanlardan sonra çox zəif düşmüşəm.
Şimdi ben zaten sizi bir yatıracağım, duruşunuzu bir göreceğim. Çünkü şurada omurga beyni içerisinde parlak alanlar var. Bunları ancak MRT ile ayrıntılı görebiliriz. Evet. Ondan sonra başınızı, evet, güzel, yeterli. Evet. Şurada yine var parlak alanlar. Şimdi bunun için MRT çekimine ihtiyacımız var bizim. Ondan sonra sizden kan analizleri isteyeceğim. Tamam.
Hı.
Ha?
Hastamızın diagnozu.
Hastamızın diagnozu musküler distrofi. Bu sinir ve kas kavşağı dediğimiz sinirlerin kasa bağlandığı noktalardaki bozukluktan kaynaklanıyor. Bunların bir kısmı bu noktalardaki enzim eksiklikleri, bir kısmı reseptör cevapsızlığı dediğimiz elektriksel sinyalin kaslara iletilememesi veya bir kısmında da kasların <clears throat> istemsiz yanıtları. Başlangıçta hastamızın uymayan şeyleri var. Yani başlangıçta kaybettiği kas gücü, değil mi? Başınız buraya kadar eğilip kalmıştı.
Ha, eğilip kalmıştı.
Ondan sonra bunun gerilemesi çok sürpriz. Çünkü distonilerin gerilediği çok nadirdir. İyileştiği, yani sağaldığı. Ondan sonra bu da distoni tanısını şüpheli hale getiriyor. Distoniler genellikle ilerleyicidir ve tek bir boyun bölgesinde kalmaz. Vücudun daha çok bölgelerine yayılır. Fakat hastamızda yayılmamış. Diğer vücut bölgelerinde kas gücünde herhangi bir kaybımız yok. Ondan sonra sadece boyunda istemsiz hareketlerimiz var.